Selam hidayete tabi olanlara. Buradan Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. Cübbeli Ahmet önceden e, işte şöyle dua edermiş. Ya Rabbi biz İmam Gazali'lere ulaşamadık, İmam Rabbani'lere, Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne ulaşamadık. Ne olur bize Mehdi'yi göster diye dua edermiş böyle cemaatle. Ki eski cemaatiyle şimdiki cemaatin arasında fark var. Eskiden cemaat aşırı kalabalıktı. Hani içeri sığmıyorlardı, dışarı taşıyorlardı, sokakları dolduruyorlardı. Bu kadar kalabalık bir topluluğa böyle dua edip kendisi de amin, cemaati de amin dedirtiyordu. Şimdi bakıyoruz üç beş senedir de Ya Rabbi diyor işte bizim diyor neslimize, bizim torunlarımıza, işte bizim çocuklarımıza diyor Mehdi Aleyhisselam'a ulaştır. Ondan sonra çocuklarımıza diyor, neslimize, torunlarımıza diyor Mehdi'yi göster. Hani ne oldu da e, önceden kendin görmek istiyorken şimdi e, ben görmeyeyim de benim neslimde çocuklarım falan görsün, onlar ulaşsın diye bir tam dönüş sağlayabildin. Belki senin eski yaptığın duaların kabul oldu. Çünkü çok az bir toplulukla değil, bayağı çok bir toplulukla dua ediyordunuz. Belki yapmış olduğunuz o dualar böyle tam duanın kabul saatine denk geldi diyeceğim. Ki sen zaten çoğu duanı kasıtlı olarak duanın kabul saatine denk getirmeye çalışırsın. Bunu da biliyorum. Yani belki senin o duan kabul oldu. Senin karşında Mehdi olduğundan sen de onun ortaya koyduğu ile Mehdi, ben Mehdi olmadan önce Cübbeli Medine'nin alimidir ibaresini ortaya koyduğundan, senin de Medine'nin alimi olduğu, olduğun alenen ortaya çıktığından, İngiliz kraliyet numarlarına takıp inşallah ibadette eskitiriz diyen bir İngiliz ajanı olduğundan, sonra bize ne hayır gelirse işte Mahmut Efendi'den, Efendi'dendir, ne şer gelirse nefsimizdendir diyerek Allah'sa ayette size ne hayır gelirse Allah'tandır, size ne şer gelirse nefsinizdendir buyururken, yani saymak da bitmez, ortaya bir ton bozuk itikat, bir ton bidat koyarken, bidatleri Türkiye'de en kallavi yayan münafıklardan biri olduğun ortaya çıkmışken, yani e, daha neler sayayım bilmiyorum ki. Bunların hepsini göz önüne getirince artık herhalde korkudan Ya Rabbi bize göster diyemiyorsun. Niye? E, cemaatten bazıları kalkacak diyecek ki ulan diyecek adi oğlu adi. Hani göster demene gerek yok. Zaten onunla muhatap değil misin? Senin karşında olan o değil mi? Ona karşı mücadele etmiyor musun? Derler diye mi korkuyorsun? Merak ediyoruz.